Dikmeyi, diktirmeyi seven herkese selamlar ve sevgiler. Bugün size tanıtacağım kumaş bizim e, klasik bir kumaşımız. Marco Miotti Cady kalitesi. Diğer bir adıyla da anverseten dediğimiz kalite. Kumaşın özelliği bir tarafının e, krep dokuda olması, diğer tarafının ise saten dokuda olması. Bu iki yönden avantaj sağlıyor. Her iki tarafını da kullanabiliyorsunuz. E, ayrıca kıyafetlerde mat tarafını diktikten sonra saten tarafından biyelerde kullanabiliyorsunuz. Bunu bizim diğer kumaşlarımızla, işlemelilerle kombin yapabiliyorsunuz. Son derece kullanışlı. Pardüse, abayi, etek, pantolon, ceket, her alanda abiye elbise kullanabileceğiniz çok kullanışlı, kaliteli bir kumaş. Ayrıca bakın tam tamına yetmiş tane rengi var. Dikmeyi diktirmeyi seven herkese tavsiye ediyoruz.